Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Kelimelik adlı oyunumuzda nasıl hile yapabiliriz sizlere onu göstereceğim. Açıkçası çok e, manyak bir uygulama buldum. Bunu da hemen açıklamalarda sizlere linkini vereceğim arkadaşlar. E, bu uygulamamızı indirdikten sonra e, bu arada uygulamamızın ismi Kelimecik. İndirdikten sonra arkadaşlar şöyle kelimelik oyunumuzu da buraya katıyorum arkadaşlar. Sizlere bir hatırlatma yapayım. Eğer e, halen kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Şimdi hilemize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen e, kablosuz Wi-Fi'mize bağlanıyorum. Ardından arkadaşlar şöyle hilemizi çalıştırıyoruz. Hilemizin çalışma prensibi arkadaşlar e, açıkçası bir robot düşünün arkadaşlar. Bu robot oyunu kendi kendine çözüyor ve çalışma prensibi de bu arkadaşlar. Hemen buradan oyun ekle butonuna basıyoruz. Oyun adımızı kendimiz belirliyoruz. Buraya herhangi bir isim koyabilirsiniz. Ben misal buraya teknoloji kafası yazabilirim arkadaşlar. Şöyle yazdım. Kaydet dedik. Gördüğünüz üzere buraya oyunumuz geldi. Daha sonra üzerine tıklıyoruz. Burada oyunlarımız var arkadaşlar. Üzerine tıklayıp oyuna diyoruz arkadaşlar. Buradan oynaya basıyoruz. Ardından şurada gördüğünüz üzere kısa yol tuşları var. Burada K harfi kelimelik kısa yolu arkadaşlar. Buna basıyoruz. Kelimeliğe giriyor. Ee, şu anda oyunumuz açıldı. Gördüğünüz üzere oyunların bölümünde e, oyunlarımıza giriş yapıp oynayabiliriz arkadaşlar. Şimdi yeni oyun başlatayım hemen. Hemen buradan e, rastgele oyun deyip on iki saati seçiyorum arkadaşlar. Oyuncu aranıyor gördüğünüz üzere. Biraz bekleyelim. Bu arada sizlerde birkaç e, şeyden bahsedeyim. Arkadaşlar yorumlar bölümünde yapıp yapmadığınızı lütfen belirtiniz. Abi oldu, abi olmadı. E, yani sizden görüşlerinizi gerçekten merak ediyorum. Kartlar bölümüne de koyabilirim bunu olup olmadığını belirtmeniz için. Diyorum şimdi hilemize geçiyoruz. Burada kime yapacaksak onu seçiyoruz. Ardından şöyle arkadaşlar şöyle küçük ekrana geçiyoruz arkadaşlar. Şu anda büyük. Şöyle çift tıklayıp ekrana küçük ekran moduna geliyoruz. Ardından yapmamız gereken şöyle bir işlem var. Şöyle üstten indirdiğimizde kelimecik e, arka planda çalışıyor arkadaşlar. Kelimeciyi göstermesi için üzerine basıyoruz. Gördüğünüz üzere yarı saydam mod aktif arkadaşlar. Şu anda yarı saydam modu aktif. Eğer ki gözükmüyorsa ayarlardan zaten hayalet pencereyi düzenle falan oradan saydamlığını düzenleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada yapmamız gereken şöyle işlem var. Şuraya harflerimizi giriyoruz. Bu bölümden arkadaşlar e, harflerimizi giriyoruz. Şöyle C, O, A, e, daha sonra O, I, Ü ve Ç.
Bunu da girelim. Ü, V, Ç. Girdik. Şurada üç nokta var ya, üç noktaya basıyoruz, çöz diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda çok hızlı bir şekilde çözdü. Bu çözme süresi tahtadaki arkadaşlar şeye bağlı bir şey. E, harf sayısına bağlı bir şey. Buradan misal üçü yazarsam on dört puan geleceğini söylüyor. Buradan şuna basıyoruz. Hayalet penceremize yazdı şu anda. Lakin kelimelik asıl oyunumuza yazmadı. Şuradan K harfine basıp kelimeliğe gidiyoruz. Gördüğünüz üzere şuraya üçü yazalım. on dört puan geldi. Lakin şu anda adam şu yıldıza yazabilir. Neyse. Şu anda açıkçası adama bir koz verdik de şuraya aç falan yazarsa çok fazla puan gelecek şu yıldıza yazarsa. Neyse. Bu deneme olsun arkadaşlar. Adamın yazmasını bekliyorum açıkçası şu anda. Adam yazdıktan sonra oynayacağım. Şöyle bekleyelim. Merhaba dedi. Merhaba. Oynadı arkadaşlar şu anda adam. Kül yazdı. Evet. Kül yazdı. Şimdi arkadaşlar tekrardan kelimeciye giriyoruz. Adamın oynadıklarını kendimiz girmemiz lazım arkadaşlar. Kül. Şöyle Ü'ye bastım. L'ye bastım. Yazdık arkadaşlar. Daha sonra değişen harflerimiz var. Onları düzeltelim. C, O, A, O, I ve burası değişmiş. E. Bunu yazdım. Daha sonrası burası D olmuş. Şimdi tekrardan çöz diyoruz. Böyle böyle arkadaşlar e, açıkçası çok daha fazla puan alabiliriz ve ben bu şekilde yaklaşık bir beş yüz elli puan aldım. Birazdan gösteririm o oyunumu arkadaşlar. Şimdi çözmek üzere çözdü. Çözmek üzere arkadaşlar. Şu anda çözdü. Akide arkadaşlar. Akide. Dicle. Ee, Akide'yi yazsam mı? Akide'yi yazayım arkadaşlar. Şöyle Akide'yi yazalım şuradan. Hemen şöyle. Akide. Yazdık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar kelimemiz burada. Nerelisiniz? Arkadaş sohbet etmeye çalışıyor. Neyse ben ona yine dönüş yaparım. Arkadaşlar hilemiz bu kadardı. Sizlere şimdi beş yüz yirmi puanlık sanırsam öyle bir şeydi. Oyunumu göstereyim. beş yüz kırk dört arkadaşlar. beş yüz kırk dörde yüz elli iki. Ve bu oyunda arkadaşlar şunu yazdım ben. Şöyle neredeydi? Burada. Neredesin sen? Sayrımsama yazdım arkadaşlar. Bu en uzun kelime oluyor şu anda bendeki. Ve yetmiş dört puan aldım bundan. En yüksek oyun puanı da o be-, e, oyundaki beş yüz kırk dört puan arkadaşlar. Siz de böyle, e, puan kasabilir ve galibiyet yüzdenizi falan arttırabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.